Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Bu videonun konusu biyoçeşitlilik, ekosistem ve madde döngüleri ile ilgili çok kısa bir tekrar, 12 soruluk bir tekrar. Bu videoyu çekme amacım kendi okulumda yüz yüze veya Zoom'da anlattığım öğrencileri yazılıya hazırlamak, soru tarzlarına. Tarz olarak yazılı sorularını zaten TYT AYT sınavına göre anlattığım için diğer izleyecek olan arkadaşlara da faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda soru çözerken konu tekrarı yapacağız. Zaten soru çözmenin öğrencilere en büyük faydası neydi? Farklı soruları görerek ya da farklı soru olmasa bile aynı soruyu defalarca farklı farklı kitapçıklarda, denemelerde çözerek ister istemez fazladan tekrar ederek, yani bilinçli değil bilinç dışı bir şekilde tekrar ederek ister istemez konuları öğrenmesiydi. Şimdi başlayalım. Şimdi birinci soruda diyor ki yukarıda verilen tanımlara aşağıdakilerin hangisi açıklanmamıştır diyor. Eşleştirme soruları, hepsinin tanımını bilmemiz gerekecek bu sorularda. Ben bu konuyu anlatırken şöyle bahsettim bundan. Şimdi bir bölgedeki türlerin, ekosistemlerin ve ekolojik olayların oluşturduğu bütüne ben değil kitapta biyoçeşitlilik deniyor. Bunu ezberleyeceksiniz. Bunda bir şey yok. Anlattığım kısım şuydu. Bu konuları şeye benzesin arkadaşlar. Hep klasik örnek veriyorum. Hep aynı örnekleri veriyorum ama mesela edebiyatta yazar eser örneğine verin. Diyelim ki siz yazar eser eşleştirmelerinde edebiyatta ya da bir yazardan bahsettiğinde uzun bir paragraf verir, hiçbir şey anlamazsınız. O dergiden, bu doğumdan, şu yılda şu başarıdan bahseder, anlamazsınız. Ama diyelim ki bir kürk mantolu Madonna geçer paragrafın en sonunda. Aha dersiniz bu Sebahattin Ali. Bu coğrafyadaki böyle sözel konulara da böyle çalışın arkadaşlar. Hatta bu taktiği tarihte, edebiyatta, diğer derslerde de yapın. Mesela coğrafyada ne işimize yarar? Şöyle düşünün. Biyom soracaksa size soruyu hazırlayanlar mutlaka şu cümleyi kurmak zorunda. Benzer bitki ve hayvan. Bunu gördüğünüz an direkt ne diyeceğiz? Biyom. Yani şu gerisi değişebilir ama benzer bitki ve hayvan aynı nasıl ki yazar eser gibi, eser bir yazarın bir eseri değişmeyeceği gibi, onu gördüğümüz an hemen trak diye böyle bileceğimiz gibi benzer bitki ve hayvan kelimesini görürseniz biyom. Bunu aklınızda bu şekilde tutun. Ekosisteme de canlı ve cansız varlıkların işte oluşturduğu kümeye, etkileşime diyorduk. Ekosistemi de eğer biz bilmek için, daha doğrusu ekosistemi soracaklarsa size canlı ve cansız kelimeleri mutlaka geçecek. Biz de buna ne diyeceğiz? Ekosistem.
Ve güneş enerjisi yardımıyla işte inorganiği organiğe çeviriştiren, buna da ne diyeceğiz? Fotosentez. Yani şurada yıldız attıklarımı mutlaka tutun aklınızda ve yazar eser gibi çok kolay olacağını bileceksiniz. O zaman biyoçeşitliliğimiz var, fotosentezimiz var, biyomumuz var, ekosistemimiz var ama üreticimiz yok. Tamam mı arkadaşlar? Derste çalışırken yani buradaki taktiklere göre mesela ben bu şekilde aklımda tuttum. Siz şunu göreceksiniz. Biraz böyle anlatınca video uzuyor ama eğer derslerine düzenli çalışan öğrenciyseniz ve çok soru çözüyorsanız biyom konusundan gelen sorulara baktığınızda diyelim ki benzer bitki ve hayvan kelimesi bütün biyom sorularında olacak. Siz o zaman diyeceksiniz ki he, demek ki benzer bitki ve hayvan kelimesini görürsem biyom diyeceğim. Yani biyom diyeceğim. Yani bunu konuda çalışırken de aklınızda tutabilirsiniz ama soruda bu şekilde hiç unutmazsınız. Tamam, nasıl çıkacağını bilirsiniz en azından. Kolaylık olur. Bu da size bir taktik olsun. Şimdi karbon döngüsünün üzerinde duruyorum arkadaşlar ben. Karbon döngüsü şöyle bir şey. Yani madde döngüleri önemli bir konu. Madde döngülerinde işte 4-5 tane var mesela. Fosfor, azot, işte karbon, oksijen, su. Bunların en önemlisi, ya bu benim çözdüğüm sorularda şöyle bir şey görüyorum. Çıkmış sorularda da 10 tane karbon madde döngüsü sorusu sorulsa bunun bir 5-6 tanesi karbondan geliyor, 2-3 tanesi azottan geliyor ve diğerleri dağıtılıyor su, fosfor vesaire diye, oksijen diye. Karbon en önemli çünkü canlıların temel yapı taşı. Cansız varlıklarda da yani doğada çok önemli. Şimdi bakalım karbon döngüsüyle hangisi söylenemez diyor. Şimdi karalar üzerinde kömür şeklinde diyor. Arkadaşlar karbonun depolama şekilleri vardı. Ben söyleyeyim, atmosferde karbondioksit olarak bulunur karbon. Suda yine karbondioksit olarak bulunur ve bikarbon olarak bulunur. Sonra yer kürede, taş kürede kömürün içinde vardır. Petrolün, doğalgazın içinde vardır. Kireç taşının içinde vardır. Ve canlıların içinde vardır. Biz o zaman ne diyeceğiz? Bu şekilde aklımızda tutacağız. Burada da ne demiş? Karbon karalar üzerinde kömür demiş. Doğrudur. Burada söylenemez diyor. Doğrudur. Kömür demeseydi, petrol deseydi, kireç taşı deseydi onları da biz karalarda depolanma şeklinden sayacaktık. Şimdi yeryüzünde meydana gelen erozyona bağlı olarak karbon denizlere taşınır. Yani şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki kireç taşı yeryüzünde erozyona diyelim ki hadi taşındı denizin dibine. O taş, kireç taşı eridiğinde vesaire bir şey olduğunda, yani suyla etkileşime girdiğinde illaki taşınır arkadaşlar. Doğrudan sayarız. Canlıların yaptığı solunuma bağlı olarak karbon atmosfere döner. Derste yüz yüze de öğrencilerime diyorum ki bak, coğrafya mantık dersidir, ezber dersi değildir. Şimdi burada solunum var. Şurada da ben fotosentez göreceğim birazdan. Şimdi öğrencilerime şu cümleyi kurdum. Solunum ve fotosentez kelimelerini görürseniz bu madde döngülerinde, çünkü karbonda da var bunlar, oksijende de var. Zaten birbirlerinin tam tersi oluyor bu ikisi.
Ezberden gitmeyin. Bir düşünün, mantığını kavrayın. Mesela ben cümlede solunum gördüm ya. Nefes alın arkadaşlar. Bir düşünün. Mesela canlıların yaptığı solunuma bağlı olarak diyor. Solunumda biz ne yapıyoruz? Nefes aldığımızda havadaki temiz olan havayı yani içimize çekiyoruz. Yani oksijeni içimize çekiyoruz. Oksijeni azaltmış oluyoruz. Hüf diye üflediğimizde, nefes verdiğimizde ne yapıyoruz? Kirli olan karbondioksiti dışarıya veriyoruz. Yani atmosferdeki karbondioksiti arttırıyoruz. Bak bu solunum ve fotosentez gördüğünüzde böyle düşünün. Nefes alın. Temiz havayı alıyoruz. Kirli havayı yani kirli karbonu salıyoruz. O zaman karbon atmosfere dönüyor mu? Dönüyor arkadaşlar. Bitkiler fotosentez yoluyla havadaki karbonu gövdelerinde depolar diyor. Şöyle düşünün, bir fotosentez ve solunum görünce bir durun, düşünün, mantığını bilin demiştim ya. Fotosentezde de ne yapıyor? Bitkiler kirli havayı yani kirli karbonu bünyesine alıyor ve temiz oksijen veriyor. O zaman havadaki karbonu ne yapıyor? Aldığı için depolar diyebiliyoruz. Şimdi burada yıldırıma bağlı olarak havadaki karbon karbondioksite dönüşür diyor. Ben şöyle bir şey diyorum. Yine hani yazar eser örneğimi aklınızdan hiç çıkarmayın. Cümlede yıldırım, şimşek, volkanik patlamalar geçtiği an bu döngü direkt azot. Tamam. Çünkü azot kendi başına kullanılamaz. Mutlaka yıldırım, şimşek gibi hava olayları, volkanik patlamalar gibi doğa olaylarıyla bir etkileşime girerek açığa çıkan ve canlı bitkiler vasıtasıyla diğer canlılara geçen bir şey. Tamam. Azot görünce biz ya da daha doğrusu yıldırım, şimşek ve volkanik patlamalar görünce ne diyeceğiz? Azot döngüsü diyeceğiz. Azot döngüsü demişken bak bu soruyu şu yüzden ekledim. Bir soruda komple azot döngüsünü tekrar edebiliyoruz arkadaşlar. İşte bol soru çözün. Yani konuyu bir sayfa konuyu okuyacaksanız, daha doğrusu bir konuyu bir saat okuyacaksanız 2 saat soru çözün mesela. O konudan soru çözün. Çünkü ne kadar soru çözerseniz o kadar artık robotlaşacaksınız, otomatikleşeceksiniz. Şimdi azot döngüsünde neler varmış bir buradan tekrar edelim. Hangisi yanlıştır diyor. 4 tane doğrumuz var burada. Atmosferdeki azot gazının nitrata dönüştürülmesinde bazı bakteriler, bak volkanizma, yıldırım, şimşek. Az önce zaten aynı cümleyi kurmadım mı? Bak bu kelimeler olunca direkt azota geçer bu. Etkili olur diyor. Doğru. Şimdi şurada nitrat kelimesini görünce de siz azot aklınıza getirin. Mesela tarımla uğraşan eğer çiftçi yakınlarınız varsa azot çuvallarının, azot gübre azottan yapılır. Gübre çuvallarının üstünde de zaten ya doğrudan azot yazar ya da amonyum nitrat tarzı şeyler yazar. Tamam.
Oradan hani aklınızda kalsın diyorum. Nitrat kelimesi de görürseniz azota işaret eder. Şimdi nitrat formundaki azotun azot gazına dönüşerek atmosfere geri dönmesine denitrifikasyon denir. Şimdi ben olayı kısaca şöyle anlatayım arkadaşlar. Diyelim ki havada yıldırım, işte doğada %78, atmosferde %78 oranında azot var arkadaşlar. Ama canlılar bunu doğrudan kullanamaz. Havada bulunan, yani havada %80 oranında bulunan azot diyelim ki yıldırım, şimşek gibi doğal olaylarıyla açığa çıkar önce bir. Sonra yeryüzüne düştüğünde bitkilerin, işte genellikle baklagiller, bitkilerin kökleri vasıtasıyla topraktan alınır. İşte onu yiyen canlılara bitkilerden bu şekilde geçer. Sonra olay ters, bunu bir olaya biz nitrifikasyon deniyoruz. Nitrit, nitrat aklınıza oradan gelsin. Nitrifikasyon diyoruz. Yani gök havadan canlıların kullanabilecek haline gelişine. Sonra da bu canlılar öldüğünde tekrar ayrışmaya başladığında süreç tersine işler. Bu sefer yerden bir şekilde tekrar bakteriler vasıtasıyla parçalanır, tekrar şey yapar, tekrar atmosfere döner. Tamam, bu olaya da denitrifikasyon diyoruz. Tam olay sürecin tam tersi. Tamam. Şimdi bu da doğru. Azot döngüsüne kaynaklık yapan azotun temel kaynağı topraktır demiş. Bence değil. %78 oranında atmosferde bulunuyor ve kaynağı da bence atmosferdir. Devam edelim. Bu arada soru çözerken şunu mutlaka yapın. Doğru cevabımız A'da çıksa bile, mesela diyelim ki hangisi yanlıştır diyor. Siz A'daki yanlış olduğunu kesin biliyorsunuz. Diyelim işaretlediniz. Demek ki diğer dördü doğru ya. Bilseniz bile bak mutlaka bir daha okuyun. İşte bu şekilde tekrar etmiş, bu şekilde konuyu öğrenmiş olacaksınız. Tamam. Şimdi cevabımızı biz bulduk ama okuyalım. Toprağa ve suya karışan nitrat formundaki inorganik azot suda erimek suretiyle işte suda da eriyebilir. Doğru. Ekosistemlerdeki canlıların azotu kullanabilmesi için diyor. Öncelikle atmosferik azot gazının nitrit ya da nitrata dönüştürülmesi gerekir. Evet, canlılar doğrudan kullanamazdı. Önce bir gökyüzünde havada ayrışması, açığa çıkması lazımdı. Tamam. Devam edelim. Tanım sorusu, yazar eseri gördünüz mü arkadaşlar? Benzer bitki ve hayvan neydi? Biyom. Canlı cansız neydi? Ekosistem. Canlı cansız eşittir ekosistem. Bu gibi. Mesela yaşam alanı vardı, habitat. Bu derse böyle çalışın arkadaşlar. İnanın çok daha keyifli olacak. Tamam mı? Benzer bitki hayvan eserini gördükten sonra ne diyoruz? Biyom diyoruz. Bu arada saat çok geç arkadaşlar. Şu an 12 saat tam. Biraz kelimelerde zorlanabiliyorum.
Şimdi 5. soruya geçelim. Aşağıdaki durumların hangisi karbon döngüsü sırasında doğal ortamda diğerlerinden farklı bir etkiye neden olur? Karbon döngüsüyle ilgili biraz soru attım. Yazılıda da bunu soracağım dedim. Çünkü TYT, AYT, TYT değil AYT'de soruluyor madde döngülerinde. Özellikle karbondan geliyor. Şimdi farklı etki soruyorsa eşleştirme yapacağız. Nasıl? Solunum görürseniz ben ne dedim? Bir durun, nefes alın dedim değil mi? Ne yaparız? Havadaki kirli karbonu alırız. Pardon, havadaki temiz oksijeni alırız. Hüh diye kirli karbonu üfürürüz. Dışarıya veririz değil mi? Biz nefesimizle dışarıya kirli karbonu verirsek o zaman ne olur? Atmosferdeki karbon ne olur? Artar. Ölü canlıların çürümesi. Şimdi arkadaşlar karbonu şöyle yaptım. Arttıran, azaltan. Böyle yazayım, siz anlayın. Arttıran olaylar bir kere yanma olayları, yangın ya daha doğrusu duman yazayım şuraya. Çünkü ben karbonu şöyle yapayım, dumanla kodlatıyorum öğrencilerime. Duman çıkaran her şey karbonu arttırır arkadaşlar. Oksijeni de azaltır. Tamam. Yanma olayları ve karbonu arttıran bir ne var? Açığa çıkma, işte ayrışma diyeyim. Ayrışma, çürüme, açığa çıkma. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Karbonu duman olarak kodladık ya. Zaten hani mesela bir soba zehirlenmesi olduğunda karbon monoksit deniyor. İşte karbondioksit mesela, işte egzoz gazları vesaire dediğimizde. Bütün duman çıkaran yanma olayları, yangın olayları vesaire. İşte volkanik patlama var burada bak. O da bir duman çıkartıyor. O da arttıracak. Bu gibi olaylar ne yapacak? Karbonu arttıracak. Azaltan, ayrışma ve çürümeye gelelim. Şimdi bir kireç taşı düşünün. İçinde zaten bünyesinde karbon bulunuyor. Bu kireç taşının bünyesindeki karbon, o kireç taşı ayrıştığında, parçalandığında içindeki o ne yapacak? Havaya karışacak değil mi? Bak havadaki ne olmuş oldu? Şey olmuş oldu, artmış oldu. Canlılar çürüdüğünde, ortadan hani yok olduğunda bu sefer içindeki karbon gibi elementler ne yapacak? Tekrar doğaya karışacak ve artacak. Azaltan olaylarda oluşum. Yani cümlenin sonunda siz oluşum görürseniz azaltır. Ya adı üstünde bunu şöyle düşünün. Bir yemek yapıyorsunuz. İşte bir yemek kaşığı margarin atıyorsunuz. Bir yemek oluşturuyorsunuz. Diyelim ki o margarin oluştururken margarini biz ne yaptık? Azalttık. Karbon da öyle. Canlıların kabuk oluşturması, işte kireç taşı oluşumu gibi, bak cümlenin sonunda, cümlenin ne olduğu hiç önemli değil. Sonunda oluşum varsa, yani eğer bir şey oluşuyorsa karbon kullanılarak oluşur ve bu da biz karbonu kullandığımız için de karbonu azaltır. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu mantığa göre işleyelim bak. Solunumu düşünecektik, yaptık. Çürüme, bak can çürüdü, bünyesindeki elementler doğaya karıştı. Yani artar. Yanma, duman çıkartan olaylar ne yapardı karbonu? Arttırırdı. Oluşum. Gördünüz mü bak?
Kayaç oluşması için karbonu kullanması lazım. Biz karbonu da kullanırsak o zaman azalır. Cevabımız çıktı. Ama bırakmıyoruz. Yine de okuyoruz diğerini. Volkanik faaliyetlerin yaşanması, volkanik patlamaları düşünün. Yoğun bir duman çıkartır. O da ne yapar? Yine duman yazayım şuraya. O da arttırır. Bu mantıkta yapın. Hatta bu soruya yıldız atayım. Bu mantıkta yapın. Karbon döngüsünden soru kaçırmazsınız. Tamam. Yani dersleri bu şekilde böyle kendinizin bildiği bir taktik falan vardır. O size kalmış. Ama dersleri bir şekilde kodlamaya çalışın arkadaşlar. Kodlayarak aklınızda tutmaya çalışın. Şimdi yukarıda yapılan canlı yaşamını etkileyen faktörler vardı arkadaşlar. Fiziki faktörler vardı, işte beşeri faktörler, işte biyolojik faktörler vardı, işte paleocoğrafik faktörler vardı. Bunlardan bahsedeceğiz. Burada şöyle bir şey var. Kutuplarda yaşaması ne kadar zor ise diyor bir aslanın, yani sıcak yerde yaşayan bir hayvanın soğuk yerde yaşaması ne kadar zorsa diyor. Soğuk yerde yaşayan kutup ayısının da sıcak yerde olan Akdeniz ikliminde yaşaması zordur diyor. Direkt sıcaklığa gidiyoruz arkadaşlar. Paleo coğrafyasında iklim değişiklikleri, yani büyük iklim değişiklikleri ve kıtaların kayması. Geçmiş jeolojik zamanlarda kıtaların hareket etmesiyle işte kıtalar birbirinden ayrılınca canlılar da farklı yerlere otomatik olarak taşınmış oluyor vesaire. Bundan bahseder paleocoğrafyada. Biyolojikte canlıların yaptığı şeyler, hem kendilerini etkilemesi hem insanların onları etkilemesi. Yer şekilleri, bunu tekrar olsun diye, konu tekrar olsun diye ekledim arkadaşlar. Çok basit bir soru bu. Ama hani bu soru çok basit demeyin. Diğerlerini en azından tekrar ediyoruz şu an. Yer şekilleri de dağların uzanışı olur. İşte normal yer adı üstünde zaten yer şekilleri olur. Bakı mesela dağların bir tarafı güneşi görür, öbür tarafı görmez. İşte bu canlılar ona göre sıcağı sevenler bir tarafa, soğuğu sevenler bir tarafa gibisinden dağılır. Bu gibi yorumlar yapabileceğiz. Tanımları önemli değil, maddeleri önemli burada. Hangileri fizik, hangileri biyolojik, hangileri paleocoğrafik, bunlara dikkat edeceğiz. Tamam. Yedinci soruya geçiyoruz. Belirli bir bölgede yaşayan tanım sorusu bak şimdi. Yine yazar eser eşleştirmesi gibi ne yapacağız? Anlattığımız taktikle bu soruları yapacağız ve artık bu konuda tanım kaçırmayacağız. Bak şimdi. Belirli bir bölgede yaşayan ve birbirleri sürekli etkileşim halinde olan canlılarla bunların herhangi bir şekilde cansız çevreyle, canlı ve cansız etkileşimi deyince zaten biz ne diyorduk? Hatta şöyle yapalım. Ne diyorduk? Ekosistem diyorduk. Sorular bu kadar basit aslında. Yeter ki doğru çalışmayı bilin. Şimdi 8. soruya geçtik arkadaşlar. Güzel bir soru. Yine madde döngüleri sorusu. Yukarısını okumuyorum. Doğru eşleştirme diyor. Siz okursunuz. Ben şu an video uzadı bayağı.
Eşleştirme. Derste anlatırken dediğim şey neydi? Solunum ve fotosentez görürseniz bir durun düşünün. Şimdi fotosentezde ne yapılır bitkiler? Kirli olan havayı alır, karbondioksit eksi, temiz olan oksijeni verir bizim için artı, değil mi? Yani karbondioksiti azaltır, oksijeni arttırır. Bak ezber yapmıyoruz, bir düşünüyoruz. Şurada ben size yıldız koyayım. Arkadaşlar oksijen döngüsünde de oksijen üretenler, bak şimdi oksijen üreten iki foto var. İki foto var. Bunun şifresi de budur. Çok basittir. Fotoliz, güneş, oksijen, suyun güneş ışığı yardımıyla vesaire işte bir takım işlemlerden geçerek oksijen ve hidrojen iyonlarına ayrılmasıdır. Yani su oksijenine ve hidrojenine ayrılıyorsa otomatik olarak oksijeni de artmış olacak ve fotosentez, bak yukarıda dedik ya, bak karbondioksit azalırken oksijen artar demiştik. Ve fotosentez. Yani bir not yazabilirsiniz mesela bu videoyu izlerken bir durdurun, küçük renkli yapışkanlı kağıtlarınıza oksijen üreten iki foto var. Fotoliz ve fotosentez. Bu kadar basit. Bunlar ne yapar? Oksijeni üretecek. Bak solunum görünce de düşünecektik. Durup bir nefes alacaktık. Havadaki temiz oksijeni içimize çekiyoruz. Hüf diye ne yapıyoruz? Kirli karbonu salıyoruz. Eğer biz havaya karbon veriyorsak karbon artar, oksijen azalır. Çünkü temiz oksijeni azaltıp kirli karbonu arttırıyoruz. Tamam. O zaman çıktı. Bakalım. Sırasıyla demiş o zaman arttıran ve azaltanlar. Ne, ama bir dakika, burada ne diyor? Oksijen döngüsünden bahsediyor paragrafta. Biz okumadık yukarıya ama oksijen döngüsünden bahsediyor. Oksijeni arttıranlar nelerde? Fotosentez ve fotoliz. O zaman 1-2 arttırıyor. Azaltanlar da bak solunum. Temiz oksijeni alıp azaltıyoruz. Kirli karbonu verip arttırıyoruz. Ve yanma. Şunu görmesin. Bak yanma. Kömür yakarsan duman oluşur. Gaz yakarsan duman oluşur. Petrol yakarsan duman oluşur. Dumanlar karbonu arttırıp oksijeni azaltır diyoruz. Bu kadar basit. Bu da genel bir tekrar olmuş. Güzel olmuş. Bunları arkadaşlar bu şekilde çalışın. İnanın çok zevkli olacak. Şimdi bu bilgileri kullanarak hangi yorum ulaşılamaz? Azot döngüsünün bir şekli. Muhtemelen zaten videoda bu şekil gözükmeyecek. Çok silik çıkmış. Siyah beyaz çektim. Ama dediğim gibi zaten geçen ilk sayfadaki soruda bundan bahsettim. Yıldırım şimşek en önemli işaretimiz olacak. Yine azot tekrarı için, konu tekrarı için arkadaşlar burada bu soruyu attım. Bak atmosferdeki azot yıldırım şimşek yazar eserimizi gördünüz mü? Nitrit ve nitrata dönüşerek yağışla yeryüzüne iner. Doğru. Azotun nitrata dönüşmesinde hava olaylarının rolü vardır. Hava olayları deyince ne diyeceğiz? Yıldırım, şimşek dedik.
Bitkilerdeki azot beslenme yoluyla diğer canlılara geçer. Doğru. Yani bak şu şekilde anlatayım. Yıldırım şimşekte atmosferdeki azot açığa çıkıp yeryüzüne düşer. Bitkiler bakın şuradan kökleriyle alır. Sonra otçul bitkiler bunu yer. Sonra otçul etçiller yer derken ne olur arkadaşlar? Bitkilerin kullanılabilir hale getirdiği azotu tüm canlılar kullanabilir. Şunu unutmayın, azot döngüsünde canlılar azotu havadan, solunum gibi yollarla doğrudan kullanamaz. Mutlaka açığa çıkması lazım, dönüşmesi lazım. Tamam. Azot döngüsü böyle. Doğru dedik buna. Solunum yolu, aha bak, solunum yoluyla diğer canlılara geçer. Hayır. Önce yıldırım, şimşek ve volkanik patlamalar gibi doğa olaylarıyla açığa çıkacak, yeryüzüne düşecek. İşte bitkiler kökleriyle alacak, suya düşerse işte eriyecek vesaire. Bu gibi şeylerden ne olacak? Canlılar onu kullanmaya başlayacak. Tamam. Ölen canlıların yapısındaki azot çeşitli süreçlerden atmosfere geri döner. Buna da zaten biz denitrifikasyon diyoruz. Yani sürecin tam tersine sarması, tamam. Yani gökyüzünden işte atmosferden kullanılabilir hale geçiş süreci nitrifikasyonken tekrar işte canlıların çürümesiyle, ölmeleriyle vesaire parçalanmalarıyla tekrar işte bir şekilde atmosfere çıkmasına da sürecin tam tersine denitrifikasyon diyoruz. Şimdi tekrar sorusu. Bunu da şöyle tekrar edelim. Arkadaşlar bu soruya da bir yıldız koyayım şöyle. Ya bu tablolu soruyu şöyle kolay bir soru ama tekrar edeceğiz. Bak şöyle bir mantığı var bunun. Ekosistemin ögeleri tablosu var arkadaşlar. Bak şimdi ekosistemin ögeleri. Bunu canlıların dağılışıyla karıştırmayın. Mesela canlıların dağılışını etkileyen tablolar da vardı. Neydi? Fiziki etmenler vardı. Doğada gördüğümüz nem, ışık, sıcaklık vesaire gibi şeyler. İşte yer şekilleri vesaire gibi şeyler. Biyolojik etmenler vardı. Bitkilerin, işte hayvanların, canlıların, insanların etkilediği şeyler ve paleocoğrafik faktörler vardı. Tamam. O tabloyla bu ekosistemin ögeleri tablolarını karıştırmayın. Karıştırmamak için taktiğim şudur size. Şimdi ekosistemin tanımını artık biliyorsunuz değil mi? Canlı ve cansız varlıkların etkileşimi değil mi? Ekosistem tablosu da zaten tanımın gereği canlı ve cansız varlıklar olacağı için bir taraf canlı bir taraf cansızdır. Bak burada da cansız ögeler diyorsa zaten ekosistemin ögeleri tablosu oluyor. Şimdi bu tablo nasıldı? Şurada da canlıları vardı. Bitkiler, hayvanlar vesaire diye. O canlı kısmı kolay. İşte mikroorganizmalar. Cansız ögeleri de ben şöyle anlatıyorum derste. Yani bu benim yani en hani akılda kalıcı şekilde geliştirdiğim bir şey ama siz daha kolay da tutabilirsiniz isterseniz. Cansız da fiziksel ve kimyasal. Fiziksel dışarıda gördüğümüz, yani pencereden kafanızı çevirip baktığınızda doğada kendiliğinden olan şeyler bak. Işık görüyoruz, sıcaklık, yağış, rüzgar gibi şeyler bak fiziksel. Ben böyle kodluyorum. Şimdi kimyasala geçiyor. Cansız, fiziksel ve kimyasal diye açıyor. Şimdi kimyasal da Kimya dersi aklımıza gelsin şurada, tamam mı? Dur. Kimya, şuraya yıldız koyayım. Kimya dersi aklımıza gelsin. Şimdi organik tarım gibi şeyler patladı gitti değil mi? Moda oldu ya da olması isteniyor vesaire. Organik deyince yiyebildiklerimiz diye kodluyorum. Yani bu benim hani bilimsel bir şey değil. Bak yiyebildiklerimiz. Bakıyorum bunu ben nasıl aklımda tutarım diyorum. Bir öğrenci gibi. Bunu ben nasıl aklımda tutabilirim diyorum. Bunlar mesela protein, yağ, vitamin. Bak yiyebildiğim şeyler şunlar. Azot değil. O zaman cevap çıkıyor gibi. İnorganikleri de nasıl aklımda tutuyorum biliyor musunuz? Zaten hani kimya dersinde ne var? Elementler var. Elementler gibi tutuyorum aklımda. Elementler gibi. Bu benim taktiğim. Bak su bir element, oksijen, karbon. Bak azot da bir element değil mi? O zaman azot buraya geçer. Karbonhidrat da yiyebildiğimiz şeyler buraya geçer. Yani azot ve karbonhidrat. Arkadaşlar şu soru çok önemli. Niye çok önemli? Mutlaka yani bu sorulur hem harita bilgisi hem şey. Çok klişedir, çok klasiktir. Ben atanırken ÖABT sınavına girdiğimizde, yani artık coğrafya öğretmenlerinin, sadece coğrafya öğretmenlerinin girdiği sınavda bile bu soru soruluyor. Çok kalıp bir soru ama hala sorulur ve yani basittir yani. Şimdi şöyle bakın. Biyoçeşitliliğin en çok olduğu, hatta not yazalım mı buna? Not. En çok ekvator, en az kutup ve çöller. Arkadaşlar biyoçeşitliliğin en çoğunu sorarsa size ekvator üzerinde, yani burada Amazon ormanları var, burada Kongo ormanları var. Bu ikisinden birisi olur. En az dersi deseydi kutup bölgeleri olur ya da şu bölgedeki, işte şuradaki, şuradaki çöller olur. Tamam. Bu notu unutmayın. Şu şekilde yazıyoruz. Bize en çoğunu demiş. O zaman ekvator üzerinde hangisi var? 2. En az deseydi ne yapacaktık? Kutupları alacaktık. Bunu unutmayın yazılıda ya da TYT, AYT'de çıkarsa. TYT'de çıkmaz da AYT'de çıkarsa. Şimdi son sorumuz. Canlıların, bak solunum deyince ne yapacaktık? Bir nefes alacaktık değil mi? Ama soruyu okuyalım. Dur önce bir soruyu anlayalım. Canlıların solunum yapması, fosil yakıtların yanması, besin maddelerinin yakılması, bak yanma olayı var. Hangisi tüketilir diyor. Bak ezber giderseniz illaki karıştırırsınız. Zaten öğrencilerin coğrafyadan sıkılma sebebi ezberlemeye çalışmasıdır. Coğrafya mantık dersidir. Bak tüketilen bir şey istiyor. Hemen düşünelim bak. Solunum deyince ne yapacaktık? Temiz olan oksijeni alıyorduk içimize, azaltıyoruz. Kirli olan karbondioksiti arttırıyoruz. Aslında cevap şu an çıktı. Yanma olayları diyor bak, fosil yakıtlar, kömürün, petrolün yanması diyor, yanma. Duman çıkaran olaylar karbondioksiti arttırırken oksijeni azaltıyordu, tam tersi.
Bize zaten tüketileni soruyor. O zaman oksijen tüketilir. Arttıranı sorsaydı da karbon artar, oksijen azalır diyoruz. Bu kadar. Dersi çalışırken bu şekilde çalışın arkadaşlar. Hatta şu son soruyu da koyayım şuraya. Dersi çalışırken bu şekilde çalışın. İnanın bütün dersleri, tarihi, edebiyatı, coğrafyayı, işte sayısal öğrenciler için işte fiziği, kimyayı, biyolojiyi zevkli hale getirmek bu kadar kolay arkadaşlar. Yeter ki siz nasıl öğrendiğinizi, nasıl aklında tutacağınızı kendiniz bilin. Tamam. Yani en ufak bir kodlama, en ufak bir mesela şu sorulara bakıp bir işaret bulma, bir şifreleme hayat kurtarır ve dersi zevkli hale getirir. Tamam. Şimdilik görüşmek üzere. İyi çalışmalar.